Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, dağların ardında kalan yemyeşil ormanlarla çevrili bir köy varmış. Bu köyün adı Altınova'ymış. Altınova'nın suları şifalıymış ve köylüler bu suların hastalıklarının iyileşeceğine inanıyormuş. Fakat bir gün köydeki bütün su kaynaklarının özünde kurumuş. Köyün yaşlıları, suyun yeniden akması için Dolu Mağara adı verilen ve içinde şifalı sular barındıran gizemli bir yerin yeniden düzenlenebilirler. Bu mağara, uzun süredir kimse tarafından görülmemiş ve sadece gizemli atın izinden gidenlerin mağaraya girebileceği söylenmiş. Köyde yaşayan Alaz, cesur ve maceraperest bir gençmiş. Su yolculuğu kuruması tüm köylüyü çaresiz bırakmak. Alaz bu zorlu mücadeleyi üstlenmeye karar vermiş. Bir sabah erkenden uyanıp, yanında biraz yiyecek, ip, fener ve eski bir pusula alarak yola koyulmuş. Ormanın derinliklerine doğru yürüdükçe ağaçlar daha sıklaşmış, kuş sesleri azalmış ve çevredeki sessizlik daha da yayılmaya başlamış bir hal almıştı. Bir süre sonra, Alaz hiç beklemediği bir şekilde karşı bembeyaz tüyleriyle ışıldayan, gözleri derin ve anlamlı bakan gizemli atı görmüştü. Tam anlamıyla bir hayalet gibi bir şey ortaya çıkmış ve Alaz'ın önünde durup ona bir işaret vermiş. Alaz, heyecanla sürdürülür. At, ormanın derinliklerinde kimsenin bilmediği patikalardan geçmiş, dik yamaçları aşmışlar. Bir süre sonra, bir tepenin üzerinde durmuş ve Alaz'a kalıpla bakmasını işaretlemiş. Alaz, bakıldığında ufukta büyük bir nehrin köyünden kaybolan suyunun akmadığını fark etmişti. Nehir kurumuş ve orası adeta ıssız bir çöle dönüşmüştü. At, bir anda hızla ilerlemeye başladı. Alaz da ona yetişmek için hızlanmış. Atın izini sürerken, ormanın derinliklerinden gelen bir Alaz sesi. Bir. Kanyonun girişinde, kayaların üzerinde oturan başka bir gençle karşılaşmışlar. Bu genç, enerjik ve meraklı bakışlarıyla etrafa göz gezdiren Talu'ymuş. Talu, macera ve ilişki tutkunu bir gençmiş ve mağaranın sırrını çözmek için yola çıkmış ama kanyondan bir türlü geçememiş. Alaz ve Zeyna, Talu'ya planlarını anlatmış ve Talu onlara katılmaya karar vermiştir. Üçlü, birlikte kanyonun iç. Kanyonda ilerlemek hiç de kolay olmasın. Geniş kayaların arasında dar geçitler, aşağıya doğru akan tehlikeli nehirler ve bazılarının çökme riski olan topraklar sınırı. Zeyna'nın keskin gözleri sayesinde kayaların arasındaki güvenli yollar mevcutlar. Talu'nun yeteneğiyle de en zoru kaybetmeyi ustaca geçmeyi başarmışlar. Fakat tam kanyonun ortasında büyük bir çığ düşmüş ve yol tamamen kapanmış. Üçlü, çığdan kaçarken Talu, bir kayaya takılıp düşmek üzereyken Alaz onu hızla çekmiş ve düşmekten son anda kurtarmışlar. Bu zorlu, aralarındaki bağın daha da güçlenmesini sağlamış. Kanyonu geçişlerinde, karşılarına büyük, sislerle kaplı bir göl çıkmış. Gölün etrafındaki garip heykeller, eski yazıtlar ve gizemli semboller vardı. Bu gölün ortasında, mağaranın girişinin giden kapısı olan son anahtar saklıymış. Ancak gölü aşmanın bir yolu yokmuş. Tam o sırada, yine gizemli at belirmiş ve gölün üzerinde sanki yürüyormuş gibi ilerleyerek karşıya geçerken, Alaz, Zeyna ve Talu, devam ederken suyun yüzeyindeki birimin dalgalanmış ve devasa bir yılan ortaya çıktı. Yılan, gölün koruyucusuymuş ve herkesi harcamıyormuş. Zeyna, gölün yanında olan yılanı oyalarken, Alaz ve Talu, iplerini kullanarak suyun üstünden bir köprü kurmuşlar. Yılanın dikkatini dağıtıp hızla karşıya geçmeyi başarmışlar. Gizemli onların mağarasına girişine kadar getirmiş. Mağaranın kapısı devasa ve üzeri eski yazılarla kaplıydı. Kapının önünde duran büyük bir taşın üzerinde saflık, cesaret ve fedaki. Alaz, Zeyna ve Talu bu değerlere sahip olan sınavlarla karşılaşmışlar. Her biri kendi sınavını başarıyla geçip kapıyı açmayı başarmış. Kapı açıldığında içeri girdiklerinde, altınlarla, değerli taşlarla ve en önemlisi, şifalı sularla dolu büyük bir oda onları karşılamış. Bu oda, efsanelerde anlatılan dolu mağaraymış. Ancak dikkat çekici şey, mağaranın ortasında parıldayan bir göletmiş. Gölün ortasında, onların minnetindeki gizemli Alaz, yanındaki matarayı şifalı suyla doldurmuş ve suyu köyüne götürmeye karar vermiş. Zeyna ve Talu da bu suyun sadece köye değil, yardıma yönelik olarak piyasada bulunabilmesini savunmuşlar. Üçü birlikte, suyun suyunu koruyarak köye geri dönmüşler. Köylüler, geri dönen bu cesur gençleri coşkuyla karşılamış. Alaz, Zeyna ve Talu, köyün su kaynaklarına bu şifalı sudan dökerek suların yeniden akmasın. Köy, eskisinden daha bereketli ve canlı bir hale gelmiş. Köylüler, bu gençlerin cesareti ve fedakarlığı sayesinde hayatlarına yeniden kavuşmuş. Alaz, Zeyna ve Talu, dostluklarının ve maceralarının tadını çıkararak, her zaman iyilik ve cesaretle yollarına devam etmişler. Gizemli at ise ormanın derinliklerine çekilmiş, bir başka cesur yürek.